Destekleri ve Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğümüz Kazılar Dairesi'nin özverili katkıları ile yurt içinden ve yurt dışından birçok üniversite.
Kıymetli katılımcılar, malumlarınız olduğu üzere üniversitemizin yer aldığı Nevşehir'in merkezinde bulunduğu Kapadokya bölgesi, ülkemizin ve dünyanın en önemli kültürel miras alanlarından biridir.
Hepimizin bildiği gibi Türkiye'de gerçekleştirilen arkeolojik kazı, araştırma ve arkeometri çalışmaları ile ilgili dünya çapındaki farkındalık 1979 yılından bu yana bakanlığımız himayesinde sürdürülen bu sempozyumlarla büyük ivme kazanmıştır. Bakanlığımızın değerli destekleri ve Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğümüz Kazılar Dairesi'nin özverili katkıları ile yurt içinden ve yurt dışından birçok üniversite, kurum ve kuruluşlardan değerli bilim insanları, uzmanlar ve öğrenciler ile yürütülen çalışmalar arkeoloji bilimine, kültürel miras çalışmalarına ve ülkemiz turizmine büyük, büyük katkılar sağlamaktadır. Bu alanda da dünyada gelişmekte olan ve yeni teknolojilerin ülkemiz koşullarına uygun olarak geliştirilmesi ve uygulanmasının kültürel mirasın korunmasına büyük katkı sağlayacağına inanıyorum. Yeni teknolojilerin kullanımıyla belgeleme, konservasyon ve restorasyon çalışmalarında da büyük ilerlemeler kaydedildiğini görmekteyiz. Ve bu çalışmaların daha da geliştirilerek devam edeceği inancını taşımaktayız.
Malumlarınız olduğu üzere üniversitemizin yer aldığı Nevşehir'in merkezinde bulunduğu Kapadokya bölgesi, ülkemizin ve dünyanın en önemli kültürel miras alanlarından biridir. Volkanik hareketler sonucu oluşmuş eşine az rastlanır doğal peyzaj tarihi süreçte farklı uygarlıklar tarafından biçimlendirilerek maddi kültüre dönüştürülmüştür. Kapadokya doğal mirasın maddi kültür varlığı ile bütünleştiği ender kültürel miras alanlarından biri olarak 1985 yılında UNESCO Dünya Mirası Karma Listesi'ne dahil edilmiştir. Kapadokya'nın doğal ve maddi kültür kalıntıları kültürel turizmin de ana bileşenidir. Üniversitelerin evrensel bilgiyi üretme, yayma, teknolojiye dönüştürme, yetenek ve deneyimleri kullanarak toplumu biçimlendirme ve refaha katkı sağlama ülküsünden hareketle ve bölge mirasının farkındalığıyla doğal ve kültürel miras turizmi alanında hazırladığımız başvurumuz Yükseköğretim Kurulu YÖK tarafından kabul edilmiş ve üniversitemiz 2021 yılında doğal ve kültürel miras turizmi alanında ihtisas üniversitesi olarak ilan edilmiştir.
Bu kapsamda hazırladığımız ihtisaslaşma stratejisi ve yol haritasında 2022-2026 yılları arasında kültürel miras ve onunla ilintili bölgenin kültür turizmine katkı sağlayacak hayata geçirilmesi planlanan 10 ana proje ve 21 ana faaliyete yer verilmiştir. İhtisaslaşma kapsamındaki projelerimiz geniş perspektiften baktığımızda Kapadokya'nın doğal ve kültürel mirasını koruma hususunda yeni bilimsel yaklaşımlar ortaya koymayı, bölgenin doğal ve kültürel miras turizminde iyileştirmelere yönelik uygulama ve yöntem geliştirmeyi, bölgenin somut ve somut olmayan kültürel mirasının sürdürülebilirliğine yönelik yeni yaklaşımlar üretmeyi ve bölgesel kalkınmaya yenilikçi çözümler getirmeyi hedefleyen projelerdir. Projeleri kurgularken Kapadokya doğal ve kültürel mirası ve ona paralel gelişen turizmin zayıf yanlarını iyileştirmeyi, yeni dünyanın yükselişte olan yönelimlerine ve yaklaşımlarına ayak uydurmayı amaç edindik. Elbette bölgenin yerelliğini ve özgünlüğünü koruması, yenilikçi ve sürdürülebilir olması, ayrıca bölgesel kalkınmaya destek olması vazgeçilmez kriterlerimizdir.